Arkadaşlarım bu konuda efendim işte daha önce de yapılan konuşmalar var, açıklamalar var. İçişleri Bakanımız da geldi, valimiz de geldi, çeşitli açıklamalar yaptılar. Bugün arkadaşlarımızla beraber yaptığımız çalışmada biz özellikle bu üretime, yatırıma efendim ağırlık verdik. Bugün evet böyle bir haber çıktı. Bunun abartılı olduğunu da efendim değerlendiriyoruz. Burada efendim bazı sıkıntılar var mı? Var. Fakat burada başta valimiz olmak üzere belediye başkanlarımız, il, ilçe belediye başkanlarımız, oda başkanlarımız, efendim iş insanlarımız gerekli ve uygun tedbiri almak suretiyle herhangi bir şekilde bunun bir sıkıntıya dönüşmeden çözümlerini efendim buldular. Devam ediyoruz. Kayseri istikrar şehri, Kayseri hamiyetperverdir, Kayseri insanseverdir. Kayseri'nin herhangi bir şekilde ayrımcılık yapması söz konusu değildir. Kayseri gerçekten hepimizin mensubu olmaktan dolayı övünç duyduğu bir şehirdir. Buradaki efendim bazı devrevi efendim bir takım sıkıntılar olabiliyor. Fakat şu anda çok şükür her şey kontrol altında. Her şey Kayseri'mizin daha büyük, daha güçlü olması için ülkemizin büyümesi ve güçlenmesiyle paralel bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Teşekkürler efendim.
Teşekkür ediyorum.